Herkese tekrar merhabalar. Muba Yayınları'nın hazırlamış olduğu LGS kampımıza tekrar hoş geldiniz. Öncelikle yeni katılan arkadaşlarımız için küçük bir hatırlatma yapalım. Sorularımızın altında bulunan kare kodları okutarak daha fazla soruya ve kitaplarımızın tamamına ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Bir kamp afişimiz var. Winter Camp demiş. Hemen sol köşeye bakıyorum. 10 to 16 December, 10-16 December arasında, yani tarihi bize vermiş. Sağ köşeye bakıyorum. Only 8th grade students, sadece 8. sınıf öğrencileri demiş. Kimlerin katılacağını da vermiş. Şimdi afişimizi bir okuyalım bakalım. School Sports Club is organizing a camp in Uludağ. We are going to stay at a hotel and have fun. Please contact with Miss Anderson until 5th December to join. Hope to see you all demiş. According to the poster above, which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? It's a 7-day camp. 7 günlük bir kamp mı? Hemen tarihe bakıyorum. 10-16 arası. Evet, it's a 7-day camp. Mrs. Anderson is the organizer. Organize eden organizer'ımız Mrs. Anderson mı? Ki burada bakıyorum hemen birinci cümlemde vermiş. School Sports Club is organizing demiş. Dolayısıyla Miss Anderson organizer'ımız değil. Yani yanlış cümlemiz, sorumuzun cevabı Bursa olmalı. Yine de diğer seçeneklerimize bakmakta fayda var diye düşünüyorum. The deadline is 5th of December. En son katılım tarihi 5th of December mı? Hemen cümlemize bakıyoruz. Please contact with Mrs. Anderson until 5th December to join. Katılmak için 5th December'a kadar Mrs. Anderson'la görüşün dediğine göre evet, deadline'ımız 5th December. The camp is only for 8 grades. Sadece 8. sınıf öğrenciler için mi? Bakıyorum hemen afişime. Only 8 grade students dediğine göre evet, kamp sadece 8. sınıf öğrencileri içindir. Şimdi ikinci sorumuza bakabiliriz. We asked teenagers how they keep in touch with their friends. Teenager'lara how they keep in touch, nasıl iletişim kurduklarını sorduk. Ve the graph below shows the results. Aşağıdaki grafiğimizde sonuçları göstermektedir. Buna göre, according to the graph above, which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? Bakın bakalım seçeneklerimize. Evet. A seçeneğine bakıyorum. Face to face communication is the most popular among teenagers. Gençler arasındaki en popüleri face to face, yani yüz yüze iletişim midir? Tabloya bakıyorum hemen. Meet at a cafe face to face communication olabilecek communication ve iletişim şeklidir. Pembe kısım en fazlası mıdır? Evet, en fazla odur. Dolayısıyla A seçeneğim doğru.
Teenagers prefer making a phone call to sending an email. Teenagerlar telefon görüşmesini yapmayı mı tercih ederler yoksa send an email, e-mail göndermeyi mi? Hemen tablomda mavi ve yeşil olan kısımlara bakıyorum. Hangisi daha fazla? Make a phone call, mavi olan kısım. Dolayısıyla they prefer making a phone call ifadesi de doğrudur. Texting messages is the only way of communication among teenagers. Gençler arasındaki tek iletişim şekli texting messages midir? Ki yukarıdaki grafiğimizde daha fazla alternatif olduğuna göre the only way değildir. Yani yanlış olan cümlemiz C seçeneğidir. Yine de D seçeneğimize de bir bakalım. Writing a letter is the least trendy. En az trendy, en az popular olanı writing a letter, mektup yazma kısmı mıdır? Evet, mor olan kısma bakıyorum. Grafiğimizdeki en az olan ifade orasıdır. Yani cümlemiz doğrudur. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Burada da internet habitle alakalı, yani internet alışkanlıklarıyla ilgili bir metin verilmiş ve soru yönergesine baktığımızda according to the text above, which matching is not correct? Hangi eşleştirme doğru değildir demiş. Bakalım, everyone in my family uses the internet. My father Erkan watches sports programs. Ne yapıyor? Spor programı izliyor and reads online news. Online gazete okuyor. My mother Sude, o ne yapıyor? Searches for new recipes. Recipe neydi? Evet, yemek tarifiydi, doğru. Sude searches for new recipes and she chats with her buddies on SNS. Arkadaşlarıyla sohbet ediyor ve yeni yemek tarifleri buluyor. My little brother Selim, o ne yapıyor? Plays online games. Online oyunlar oynuyor and watches cartoons. Ve çizgi film izliyor. I do research. Ben ise ne yapıyorum? Araştırmalar yapıyorum ve buy trendy clothes. Fashionable, yani modaya uygun trendy clothes'lar alıyorum internetten. <coughs> Fortunately, there is not an addict in my family. Neyse ki bir addict, yani bir bağımlı ailede mevcut değil demiş. Şimdi buna göre hangi eşleştirmemiz doğru değildir? A seçeneğine bakıyorum. Erkan, yani father neler yapıyordu? Watch sports program ve read online news, ki burada da verilen bir online sanal bir gazete. Dolayısıyla A seçeneğindeki eşleştirmemiz doğru. Pelin demiş. Pelin dediğimiz kim? I do research dediği, yani metni yazan kişi Pelin ve buy trendy clothes dediğine göre B seçeneğindeki eşleştirmemiz de doğrudur.
Sude, my mother demişti. Annenin yaptıklarına bakıyorum. Yeni yemek tarifleri bulacak ve arkadaşları sohbet edecekti. C seçeneğinde ise bir internet bankacılığı görseli verilmiş. Dolayısıyla bu cümlemiz, bu eşleştirmemiz yanlış ifadedir. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. D seçeneğindeki eşleştirmemize de bakalım. Selim plays online games and watches cartoons. Çizgi film izleyip oyun oynuyordu. D'deki eşleştirmede de bir internet üzerinden bir oyun görseli verilmiş. Dolayısıyla buradaki eşleştirmemiz de doğrudur. Şimdi diğer sorumuza bir bakalım. Which of the following is the correct order of the dialogue above demiş. Yukarıda karışık verilen diyaloğun doğru sıralaması nedir? Şimdi öncelikle şunu hatırlayalım. Bu tarz sorularda kesinlikle tamamını okumadan hangi sıralamanın doğru olacağına karar vermek mümkün değildir. Cümlelerimizi sırasıyla bir bakalım. I prefer painting to skating because it's more relaxing. Why do you think so? Which one do you prefer, skating or painting? Şimdi burada neden diye sormadan, yani why sorusunu sormadan because'lu cümleyi öne alma şansımız yok. Dolayısıyla önce neyi tercih ettiğini soracağız. Daha sonra bunu neden tercih ettiğini soracağız. Yani birinci cümlemiz which of the following, which one do you prefer, skating or painting olmalı. Yani 4 numaralı cümle birinci cümlemde mutlaka olmalı. Hangisini tercih ettiğimizi ise hangi cümlemiz veriyor hemen bakıyorum. I prefer painting to skating. Bu da bizim ikinci cümlemiz olmalı. Neden tercih ettiğimi devamında sormalıyım. Why do you think so? Neden böyle düşünüyorsun? Because it is more relaxing demiş. Bu da dördüncü cümlemiz olmalı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 4, 1, 3, 2 yani Bursa olmalıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Bir adventure sporla alakalı, bir extreme sporla alakalı küçük bir metnimiz var. Önce metnimizi bir okuyacağız. Daha sonra hemen soru yönergemize de bakarak which question can be answered according to the text? Hangi soruya cevap verebildiğimize bakacağız. Wingsuit flying, ki bu resimde gördüğümüz extreme sporun adıdır. Wingsuit flying is a popular extreme sport all over the world. They wear a special cloth called wingsuit. Ne giydiklerini vermiş bakın. And jump off a cliff. Nasıl yaptıklarını da vermiş. Yüksek bir yerden atlarlar. They float in the air. Havada süzülürler. Dolayısıyla nasıl yapılır diye bir soru sorarsak bunun cevabını alabiliriz. It seems dangerous, but in fact it is safer than many other sports. They always carry a backup parachute. Backup dediğimiz yedek paraşüt taşırlar mutlaka yanlarında for safety, güvenlik için demiş. Şimdi Bu metnimize göre hangi sorumuzu cevaplayabiliriz? Why do people, A seçeneği için, why do people do wingsuit flying? Neden wingsuit flying yapar insanlar? Bunun cevabı var mı metnimizde? Hayır, yok. What is the necessary equipment for wingsuit flying? Wingsuit flying için necessary equipment, gerekli ekipmanımız, malzemelerimiz neler? Hemen bakıyorum. A special cloth called wingsuit ve backup parachute. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabını verebiliriz. C seçeneğine bakalım. Who is the most famous wingsuit flyer? En ünlü wingsuit flyer kimdir dünyada? Bununla ilgili herhangi bir bilgi mevcut değildir. When did wingsuit flying become popular? Bu wingsuit flying aktivitesinin ne zaman başladığı ile ilgili de bilgi metnimizde yer almamaktadır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olmalı. Altıncı sorumuza geçelim. Evet, I'm Emma diye başlayan bir metnimiz var yine. Friendship ile alakalı bir metin. I'm new at the school but I have a lot of friends. Emily is a cool girl. Emily'nin bir cool olduğunu görüyoruz. She has an attractive style. Çekici bir tarz olduğunu, yani iyi giyindiğiyle ilgili bir sonuç çıkarabiliriz buradan. Mia is pretty. Sevimli. We have the same hobbies. Aynı, have the same hobbies dediğimiz aynı hobilere sahipler. Yani have a lot in common diyebiliriz burada Emma ile Mia için. I enjoy spending time with her. Martin is very hardworking and honest. Martin ise hardworking ve honest'tır. I count on him. Count on neydi? Hemen bir hatırlayalım. Evet, count on, depend on, rely on ve trust hepsi güvenmekti. Burada da Martin'e güveniyor çünkü honest ve hardworking demiş. Edward is a bit relaxed. Edward ise biraz relaxed, yani rahat. He doesn't mind others. Diğerlerini çok umursamıyor. But he backs me up when I need. Ama ihtiyacı olduğunda Emma'ya backup yani support, destek oluyor. I think we will have real buddies at this new school demiş. Şimdi, according to the text above, which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? Edward is laid back. Laid back dediğimiz neydi? Evet, gamsız değil mi? Gamsız, rahat yani relaxed. O zaman Edward relaxed mıdır? Relaxed'dır, yani bu ifade doğru. Emily is sneaky and selfish. Emily'ye bakıyorum. Emily'nin özelliği neydi? Cool ve attractive style demiştik. Sneaky biraz sinsi, selfish, bencil. Emily ile ilgili böyle bir bilgi yukarıda verilmemiş. Yani bu ifade yanlış ve sorumuzun cevabıdır.
Mia and Emma share similar interests. Share similar interests, benzer ilgi alanlarını paylaşmak. Yani have the same hobbies ifadesiyle aynı şeyi vermiş bize. İkisinin ortak yönleri aynı demek istemiş. Ya da they have a lot in common, birçok ortak yönleri var da diyebilirdik bu ifade için. Emma trusts Martin. Emma Martin'e trust yani güveniyor mu? Evet, burada count on dedik. Dolayısıyla Emma trusts Martin, count on, trust, depend on ve rely on hepsi güvenmek demiştik ve sorumuzun cevabı Bursa. Şimdi 7. soruyla devam edelim. Evet, bir Türkiye haritası var. Türkiye haritasında da farklı iller ve farklı illerde yapılabilecek aktiviteler var. Bizden ne istiyor sorumuz, bir bakalım. Peter wants to have a holiday in Türkiye demiş. Evet, Türkiye'ye tatile gelecek. Tercihleri neler? Buna göre bize bir rota çizmemizi isteyecek. He thinks boat tours are unbearable. Boat tourlar unbearable yani he can't stand them, katlanılmaz, dayanılmaz dediğine göre bunu aklımızın bir köşesinde tutalım. He would rather have an adventure holiday. Bir adventure holiday'i tercih edecek than a cultural holiday. Cultural holiday ile neyi yapıyorduk? Evet, daha çok böyle ancient city'leri, değil mi? Ancient structure'ları, tarihi yerleri vesaire gezmek bir kültürel gezi. Adventure holiday ise bir extreme spor ya da adventure sporları yapabildiğimiz, macera sporlarını yapabildiğimiz bir holiday tarzı demiştik. He thinks seaside holidays are disappointing. Disappointing ise neydi? Evet, hayal kırıklığı demiştik. Dolayısıyla seaside holiday'ler de disappointing yani tercih etmediği şeyler. Şimdi bu bilgiye göre hemen İstanbul, Aydın, Adıyaman ve Rize illerinde verilenlere bakarak according to the information above, where should Peter go in Turkey? Türkiye'de nereye gitmelidir? İstanbul'a gidebilir mi? Bakıyorum, boat tour unbearable dedik. Dolayısıyla buraya gitmez. Devam ediyorum. Aydın'a gidebilir mi? Aydın'da yapabileceği şey ne? Seaside Holiday ama buna da disappointing demişti. Hayal kırıklığı demişti. O yüzden bunu da eledim. Hemen diğer seçeneklere bakıyorum. Adıyaman ve Rize için. He would rather have an adventure holiday. Would rather'dan hemen sonraki söylediğimiz ifadeyi tercih ettiğimize göre cultural holiday yani Adıyaman'daki bu ancient structure'ları görmek istemeyecek. Tercih edeceği şey ise bir adventure holiday olmalı, bir macera tatili. Dolayısıyla gitmesi gereken yer Rize olmalı. Cevabımız Bursa. Şimdi 8. soruyla devam edeceğiz.
Evet, bir recipe'miz var, bir yemek tarifimiz var. Lentil soup demiş, mercimek çorbası. Hepimizin sevdiği. Evet, bakalım şimdi tarifimizde bize neler vermiş. Lentil soup is quite healthy and delicious. Değil mi? Çok lezzetli ve sağlıklı. First, neler yapacağız? Rinse the lentils. Mercimekleri yıkadık. Peel and dice the carrot. Soyduk. Havuç, onion and potato demiş. Soğan ve patatesi and dice. Doğradık. Put all the ingredients in a large pot. Genişçe bir tencereye koyduk. Then pour a liter of water and boil for 15 minutes. Büyükçe bir tencerede 1 litre suyla 15 dakika kaynattık. Whisk the mixture with a blender. Sonra blenderdan geçirdik. Melt some butter in a saucepan. Tereyağını erittik. Cook a little flour in it for 2 minutes. 2 dakika kadar ne yaptık? Birazcık unu kavurduk. Finally put the sauce into the mixture. Bu unu sosu karışıma ekledik. Serve it hot with lemon juice and black pepper. Limon suyu ve karabiberle servis ettik. Şimdi bu tarifimize göre. According to the recipe above, which question cannot be answered? Hangi soruya cevap veremeyiz? Şimdi sorularımızın cevaplarını tek tek vererek gidelim. Bakıyoruz hemen. A seçeneği. How much lentil do we need for the soup? Öncelikle ne kadar mercimek lazım bunu biliyor muyuz? Bize lentilin miktarını vermiş mi? A glass of ya da two glass of lentil demiş mi? First rinse the lentils. Mercimekleri yıkayın demiş. Dolayısıyla bunun miktarını bize vermemiş. B seçeneğine bakalım. What are the ingredients of the lentil soup? İçindekiler, malzemeleri neler? Hemen bakıyorum. Lentil var, carrot var, onion, potato, a liter of water var. Devam ediyorum. Butter var, flour var vesaire vesaire. Lemon juice and black pepper. Dolayısıyla ingredientlarımızın cevabı var. What is the process after whisking the mixture? Karışımı karıştırdıktan sonraki basamak nedir? Hemen bakıyorum. Whisk the mixture with a blender demiş. Sonra ne yapıyorum? Melt some butter. Dolayısıyla bu sorumuzun da cevabı var. How long? Ne kadar süre? Do we cook the flour? Unu ne kadar süre pişiriyorum? Hemen cümlemize bakıyorum. Cook a little flour in it for 2 minutes. Dolayısıyla 2 dakika kadar pişiriyorum. Cevabımızın olmadığı seçeneğimiz Adana. Ne kadar mercimek gerekli olduğunu bize tarifte vermemiştir. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Şimdi diğer sorumuza geçelim.
Evet, bir questionnaire'imiz var. Bir anket yapılmış. Ted and his friends did a questionnaire. The table below shows their answers. Bunların arkadaşların cevaplarını da tablomuzda görebiliyoruz. Şimdi bu tabloya göre. According to the table above, which of the following would Ted and all his friends accept? Ted ve arkadaşlarının hepsinin tamamının accept yani kabul edeceği teklif ya da öneri hangisidir seçeneklerden? Şimdi bakıyorum. Go to bed late. Hepsi yapıyor mu? Hayır, hepsi yapmıyor. Like going to concerts. Hepsi konsere gitmeyi seviyor mu? Hayır, sevmiyor. Enjoy doing exercise. Hepsi egzersiz yapmayı seviyor mu? Sevmiyor. Often argue with your friends. Arkadaşlarıyla hepsi tartışıyor mu? Evet, hepsi arkadaşlarıyla tartışıyor. Eat healthy food. Hepsi sağlıklı yiyecekler yiyor mu? Hayır, yemiyor. Like drawing and painting. Hepsi çizim, resim yapmayı seviyor mu? Evet, seviyor. Read books. Hepsi kitap okumayı seviyor mu? Hayır, sevmiyor hepsi. Şimdi buna göre bakalım. A seçeneği. How about going to the rock concert on Friday? Rock konserine hepsi gitmeyi kabul eder mi? Ted kabul etmez bunu. Dolayısıyla A seçeneğini eledim. B seçeneğine bakalım. Why don't we go to the gym and do exercise after school? Doing exercise'a bakıyorum. Hepsi seviyor mu? Hayır. Burada da Bob and Sue sevmiyor. Onlar kabul etmeyecektir. Refuse yapacaktır. Dolayısıyla B seçeneğini de eledim. There's an art exhibition. Shall we go together? Evet, bir resim sergisi var. Hep beraber gidelim mi demiş. Like drawing and painting'e bakıyorum. Hepsi seviyor mu? Evet, hepsi seviyor. Dolayısıyla hepsi bunu accept yapacak, yani kabul edecektir. D seçeneğine de bakalım. Would you like to go to the book fair tomorrow? Hepsi reading book seviyor mu? Hayır, burada da yine Bob sevmiyor. Dolayısıyla Bob refuse yapacaktır. Yani D seçeneğimiz de yanlış olacaktır. Doğru cevabımız Bursa, pardon, Ceyhan olmalıdır. Evet, 10. sorumuza bakalım. Safranbolu ile ilgili bize bir bilgi verilmiş. Safranbolu location konumuyla alakalı Northeast of Karabük. Attractions. Attraction dediğimiz tourist attractions, yani turistleri çeken şeyler nelerdir? Fountains, mosques, tombs and museums. Evet, diğer işaretlerimize bakıyorum hemen. Neyi vermiş bize? Birinci üçgen işaretimizde Turkish Delight and Kuyu Kebap. Dolayısıyla yiyeceklerle ilgili bir alternatif vermeliyiz. Diğerine bakıyorum. Bed and breakfast, hotels, guest houses, misafirhaneler and pensions ve pansiyonlar. Burada da konaklama ile ilgili bir şey vermeliyiz.
Bu tablomuzdaki bilgilere göre which of the following completes the table above? Yukarıdaki tabloyu tamamlayan ifadeler hangileridir? Üçgen olan kısım ve yıldız olan kısma neler gelmelidir? A seçeneğine bakıyorum. Üçgen için climate demiş. İklimle alakalı bir şey yok. Yiyecekler var. Dolayısıyla A seçeneğini eledim. B seçeneğine bakıyorum. Üçgenle ilgili kısımda food demiş. Yiyecekle alakalı bir şey var. Dolayısıyla bu olabilir diye düşünürüm. C seçeneğine bakıyorum. Üçgenle ilgili olan kısımda transportation, yani ulaşımla alakalı herhangi bir şey yok. Burada bize by bus, plane vesaire demeliydi. Dolayısıyla bunu da eledim. D seçeneğine bakıyorum. Cuisine. Cuisine dediğimiz şey mutfak, yani yemek kültürü. Dolayısıyla bunu da düşünebilirim. Hemen yıldız olan yere bakıyorum. Yıldız olan yerde ise konaklama ile ilgili bir şey olacak demiştik. B seçeneğinde food ama devamında climate, yani iklim demiş. Dolayısıyla bu kısmı doğru olarak verilmemiş bize. D seçeneğine bakıyorum. Cuisine ve accommodation, konaklama demiş. Her ikisinde de doğru verilen ifadeler D seçeneğinde bulunmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Denizli olmalıdır. Evet, bu derslikte bu kadar diyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.